Evet, kireç yerinde şu anda kiraz hasadı. Bir tane küçücük kirazın üzerinde 4-5 tane adam var. Şöyle görüntüleyelim size.
Biraz daha
Burası Nazmi Bekkay'a ait kireç yerindeki elmalık. Elmalıkta da iki tane kiraz var. Bir tanesi oldukça iyi gözüküyor. Diğerleri de meyvesi küçük.
Ya Allah sen hayattan abi şuradan ya. Kendimizi
Bu Bayram Hoca'nın oğlu Altay saldırdı gene.
Bizi rezil etmek için elinden geleni yapıyor.
Ha, mal sahibi de burada. Bu hırsızlık değildir. Haydi yolun bakayım, yolun haydi haydi.
Organik, organik bunlar.
Haydi.
Mal sahibi burada diyor.
Süleyman kayboldu kirazın içerisinde lan. Yukarı dalı da indirdim. Şu karşıda da var. Onlar şey mi? Aa, şurada güzel bir dal var. Bak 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 bak. Şey vişneye karışmış orada şurada. Gördüğünüz gibi Özvatan meyveleri, vişneler.
Bunlar vişne. Yok yok. Şurada kiraz var.
Evet, bu bölgeden de aktaracaklarımız bu kadar. Özvatan TV sağlıklı, güzel, mutlu günler diler. Hoşça kalın, dostça kalın. Alaaddin Atay, Özvatan.